Dedim. Kabul buyrulunca iki saf halinde dışarı çıkıp Harem-i Şerif'e doğru yürüdük. Safların birinin başında Hamza, diğerinin başında da ben vardım. Sert adımlarla toprağı un edercesine tozuta tozuta Mescid-i Haram'a girdik. Kureyşli müşrikler bir bana bir de Hamza'ya bakıyorlardı. Öyle bir hüzün ve kedere uğradılar ki belki hayatlarında böyle bir yeyse hiç düşmemişlerdi. Hazret Ömer'in bu gelişi üzerine Ebu Cehl ileri çıkıp "Ya Ömer, bu ne haldir?" deyince Hazret Ömer hiç aldırış etmeden "Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü" dedi. Ebu Cehl ne diyeceğini şaşırdı, dona kaldı. Hazret Ömer bu müşrik güruhuna dönerek: "Ey Kureyş! Beni bilen bilir, bilmeyen bilsin ki ben Hattaboğlu Ömer'im. Karısını dul, çocuklarını yetim bırakmak isteyen yerinden kıpırdasın. Kımıldayanı kılıcımla doğrayıp yere sererim" deyince Kureyşli müşrikler bir anda dağılıp oradan uzaklaştılar. Resulullah ve yüce eshabı saf tutup yüksek sesle tekbir aldılar. Mekke semaları eshab-ı kiramın Allahü ekber, Allahü ekber nidalarıyla çınladı. İlk defa Harem-i Şerif'te açıktan namaz kılındı. Hazret Ömer Müslüman olunca Enfal suresinin altmış dördüncü ayeti kerimesi indi. Mealen: Ey peygamberim, sana yardımcı olarak Allahü Teala ve müminlerden senin izinde gidenler yetişir buyuruldu. Tereddüt içinde bocalayan bazı kimseler Hazret Ömer'in Müslüman olduğunu görünce İslam'ı seçtiler. Eshab olmakla şereflendiler. Artık Müslümanların sayısı gün geçtikçe çığ gibi büyümeye başlamıştı. Habeşistan'a ikinci hicret. Habeşistan'daki Müslümanlar Mekke'de müşriklerle Müslümanlar anlaşma yapmışlar diye yanlış haber aldılar.
Bunun üzerine bizim hicretimiz, yerimizi ve yurdumuzu terk etmemiz müşriklerin düşmanlığı yüzündendir. Artık onların düşmanlığı dostluğa çevrilmiştir. Öyleyse gidip Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem efendimizin hizmetiyle şereflenelim diye düşündüler. Bu sebeple Habeş hükümdarından izin alarak Mekke'ye geldiler. Fakat aldıkları haberin yanlış olduğunu öğrendiler. Sonra Peygamber Efendimizin huzuruna gelip Habeşistan'ın suyunun, havasının ve meyvelerinin kuvvet verdiğini, dört tane ibadethane bulunduğunu, her gün bu yerlerde develer, koyunlar kesildiğini, fakirlerin ve gariplerin davet edilip hoş tutulduğunu, hükümdarlarının kendilerini ziyaret edip eman verdiğini ve sıkıntılarının giderildiğini uzun uzun anlatıp memnuniyetlerini bildirdiler. Eshab-ı kiram aleyhimür rıdvan Mekke'ye gelince müşrikler yine eza ve cefaya başladılar. Zulümleri gittikçe arttı. Her türlü işkenceyi hiç çekinmeden yapıyorlardı. Bir gün Hazreti Osman, "Ya Resulallah, Habeşistan'ı iyi bir ticaret yeri olarak gördüm. Bir aylık ticaret çok kazanç hasıl eder. Allahü Teala hicret yeri tayin edinceye kadar Müslümanlar için bundan daha iyi bir yer olamaz. Hiç olmazsa müminler Kureyş'in cefasından kurtulur. Necaşi'nin bize çok lütufları ve hayli iyilikleri vardır, dedi. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz, tekrar Habeşistan'a dönün ki Allahü Teala'nın ismiyle mahfuz olasınız buyurdu. Hazreti Osman, Ya Resulallah, eğer siz oraya teşrif etseniz onlar belki Müslüman olurlar. Ehli kitap olduklarından çabuk İslam'a gelirler ve yardımlarını esirgemezler deyince sevgili Peygamberimiz, ben huzur ve rahata memur olmadım. Hicret hususunda Allahü Teala'nın emri şerifini bekliyorum. Nasıl emrolunur ise öyle amel ederim buyurdu. Bir rivayete göre yüz bir kişilik bir kafile ikinci defa Habeşistan'a doğru yola çıktı. Bu kafilenin başına Cafer bin Ebi Talip Hazretleri tayin edilmişti. Sağ salim Necaşi'nin ülkesine vardılar. Habeşistan'da karşılaştıkları hadiseleri sevgili Peygamberimizin muhterem zevcesi Ümmü Seleme radıyallahu anha şöyle anlattı. Habeşistan'a vardığımız zaman orada çok iyi bir komşuya tesadüf ettik. Bu komşu Melik Necaşi idi. Kendisi her arzumuzu yerine getirdi. Dinimizin emirlerini istediğimiz gibi yapabiliyorduk.
Allahü Teala'ya serbestçe ibadet edebiliyor, hiç eziyete uğramıyorduk. Hiçbir kötü söz duymuyorduk. Mekkeli müşrikler bu durumdan haberdar olunca Habeşistan melikine iki elçi göndermeye karar verdiler. Necaşi'ye son derece kıymetli hediyeler hazırladılar. Necaşi'nin çok sevdiği Mekke'nin meşin derisinden bolca hazırlandı. Necaşi'nin din adamlarına, devlet erkânına hediyeler ayrıldı. Bu işe Abdullah bin Ebi Rebiya ile Amr bin As vazifelendirildi. Bu iki elçiye Necaşi'nin huzurunda neler söyleyecekleri öğretildi. Onlara hükümdar ile konuşmadan evvel onun patriklerine ve kumandanlarının her birine hediyelerini veriniz. Sonra Necaşi'ninkini takdim ediniz. Bu işi yaptıktan sonra oradaki Müslümanların size teslimini isteyiniz. Necaşi'nin Müslümanlarla görüşüp konuşmasına meydan vermeyiniz denildi. Elçiler Habeşistan'a geldiler. Devlet erkânını görüp hediyelerini verdikten sonra her birine bizim içimizde bir takım insanlar türedi. Bunlar bizim ve sizin bilmediğimiz yeni bir din uydurdular. Bu gelenleri kendi yurtlarına götürmek istiyoruz. Hükümdarınızla onlar hakkında görüştüğünüz zaman gelenlerle görüşülmeden bize teslim edilmelerini temin için çalışınız. Bu kimselerle en çok meşgul olabilecek olanlar onların öz ana babaları ve komşularıdır. Onlar bunları gayet iyi bilirler, dediler. Patrikler bu teklifi kabul ettiler. Sonra Mekkeli elçiler Necaşi'nin hediyelerini takdim ettiler. Melik Necaşi hediyeleri kabul edip onları davet ederek bir müddet görüştü. Elçiler Necaşi'ye şöyle söylediler: Ey Melik, içimizden bir takım kimseler sizin memleketinize iltica etmişlerdir. Bu gelenler kendi milletlerinin dinini terk ettikleri gibi sizin dininize de girmemişlerdir. Kendi kafalarına uygun uydurma bir dinleri vardır. Ne biz ne de siz bu dini bilmiyoruz. Bizi bunların mensup oldukları milletin eşrafı size gönderdi. Bu eşraf sizin memleketinize iltica eden adamların babaları ve kendi öz akrabalarıdır. İstekleri gelenlerin iade edilmesidir. Çünkü onlar bunların hallerini daha yakından tanır. Onların kendi öz dinlerinde hoş görmediklerini daha iyi bilirler. Gerek Amr bin As, gerekse Abdullah bin Ebi Rebiya'nın en çok arzu ettikleri şey, Necaşi'nin bu sözleri dinleyerek arzularına uygun hareket etmesiydi.
Elçiler bu sözleri söyledikten sonra Necaşi'nin patrikleri söz alıp şöyle demişlerdi: Bunlar çok doğru söylediler. Bunların milletleri onlarla daha iyi meşgul olabilir. Onların neyi beğenip beğenmediklerini daha iyi takdir ederler. Onun için siz bu adamları teslim ediniz de bunlar onları memleketlerine ve milletlerine götürsünler. Melik Necaşi bu sözlere çok kızdı. Vallahi hayır. Ben bu adamları teslim etmem. Bana iltica eden, memleketime gelen adamlara hıyanet edemem. Bunlar beni başkasına tercih etmiş ve benim ülkeme gelmişlerdir. Onun için gelen muhacirleri sarayıma davet eder, onlara bu adamların söyledikleri sözlere karşı ne diyeceklerini sorar, cevaplarını dinlerim. Eğer muhacirler bunların dedikleri gibi iseler, onları gelenlere verip kendi milletlerine iade ederim. Öyle değilse onları korur, ülkemde kaldıkça iyilik ederim dedi. Daha önceleri Necaşi semavi kitapları incelemişti. Muhammed aleyhisselam'ın gelme zamanının yakın olduğunu, kavminin ona yalancı deyip inanmayacaklarını ve Mekke'den çıkaracaklarını biliyordu. Necaşi Mekkeli elçilere inandıkları kimdir diye sordu. Onlar da Muhammed'dir dediler. Necaşi bu ismi işitince onun peygamber olduğunu anladı ve belli etmedi. Gelenlere tekrar sordu. Onun dini ve mezhebi nedir ve neye davet eder? Amr, onun mezhebi yoktur dedi. Necaşi, mezhebini, dinini bilmediğim, bana sığınan bir topluluğu nasıl teslim ederim? Meclis kuralım. Onları da getirelim. Sizlerle yüzleştirelim. Hepinizin durumu belli olsun. Onların da dinini bileyim, dedi. Müslümanları saraya davet ettiler. Müslümanlar önce kendi aralarında istişare ettiler, görüştüler ve Habeş hükümdarının hoşuna gidecek ve mizaçlarına uygun olacak şekilde neler söyleyelim diye konuştular. Hazreti Cafer, vallahi bizim bu husustaki bildiklerimiz Peygamberimizin bize buyurduğundan ibarettir. Netice neye varırsa razıyız buyurdu.
Hepsi kabul ettiler ve sadece Hazreti Cafer'in konuşması için ittifak edip Necaşi'nin huzuruna geldiler. Melik Necaşi de alimlerini topladı. Büyük bir divan kuruldu. Sonra muhacirleri getirdiler. Müslümanlar geldiklerinde selam verdiler ve secde etmediler. Necaşi onlara neden secde etmediniz diye sorunca biz Allahü Teala'dan başkasına secde etmeyiz. Peygamber Efendimiz bizi Allahü Teala'dan başkasına secde etmekten men edip secde yalnız Allahü Teala'ya mahsustur buyurdu dediler. Necaşi muhacirlere: Ey huzuruma gelmiş olan topluluk! Bana söyleyiniz. Ülkeme ne için geldiniz? Haliniz nedir? Tüccar değilsiniz. Bir isteğiniz de yok. Sizin şu ortaya çıkmış olan peygamberinizin hali nedir? Neden memleketiniz halkından buraya gelenlerin selam verdiği gibi selam vermiyorsunuz? Dedi. Cafer radıyallahu anh, Ey hükümdar! Ben önce üç söz söyleyeceğim. Eğer doğru söyler isem beni tasdik edin. Yalan söylersem yalanlayın. Her şeyden önce emret ki şu adamlardan yalnız biri konuşsun, diğerleri sussun dedi. Amr bin As, ben konuşayım dedi. Necaşi, ey Cafer, önce sen konuş dedi. Hazreti Cafer, benim üç sözüm var. Şu adama sorunuz. Biz yakalanıp efendilerimize iade edilecek köleler miyiz? Dedi. Necaşi, ey Amr, onlar köle midirler? Diye sordu. Amr, hayır, onlar köle değil, hürdürler dedi. Hazreti Cafer, acaba biz haksız yere bir kimsenin kanını mı döktük de kanı dökülenlere iade edileceğiz dedi. Necaşi Amr'a, bunlar haksız yere birini mi öldürdüler diye sorunca Amr, hayır, bir damla bile kan dökmediler dedi. Hazreti Cafer Necaşi'ye, başkasının mallarından haksız yere aldığımız, üzerimizde ödemekle mükellef olduğumuz mallar mı vardı? Dedi. Necaşi, ey Amr, eğer şuncağızların ödeyecekleri pek çok altın bile olsa, borçları varsa onları ben ödeyeceğim. Söyleyin dedi.
Amr, hayır, bir kırat, bir para birimi bile yok dedi. Necaşi, o halde siz bunlardan ne istiyorsunuz diye sorunca, Amr, onlar ile biz bir dinde ve bir yoldaydık. Onlar bunları bıraktılar. Muhammed'e ve dinine uydular dedi. Necaşi Cafer'e, siz bulunduğunuz dini bırakıp ne diye başkasına uydunuz? Kavminizin dininden ayrıldığınıza, benim dinimde de olmadığınıza göre sizin inandığınız bu din nasıldır? Hakkında bilgi verir misiniz diye sordu. Hazreti Cafer, ey hükümdar, biz cahil bir millet idik. Putlara tapardık. Ölmüş hayvan leşi yer, her türlü kötülüğü işlerdik. Akrabalarımızla münasebetlerimizi keser, komşularımıza iyi davranmazdık. Kuvvetlilerimiz zayıflara zulmeder ve merhamet nedir bilmezlerdi. Allahü Teala bize kendimizden doğruluğunu, eminliğini, iffet ve temizliğini, soyunun düzgünlüğünü bildiğimiz bir peygamber gönderinceye kadar bu vaziyette kaldık. O peygamber bizi Allahü Teala'nın varlığına ve birliğine inanmaya, ona ibadete, bizim ve atalarımızın tapına geldiği taşları ve putları bırakmaya davet etti. Doğru sözlü olmayı, emanete hıyanet etmemeyi, akrabalık haklarını gözetmeyi, komşularla güzel geçinmeyi, günahlardan ve kan dökmekten sakınmayı emretti. Her türlü ahlaksızlıklardan, yalan söylemekten, yetimlerin malına el uzatmaktan, namuslu kadınlara iftira etmekten bizi sakındırdı. Bize Allahü Teala'ya eş, ortak koşmaksızın ibadet etmeyi emretti. Biz de kabul ettik ve Allahü Teala'dan ne getirmişse hepsine inandık ve söylediklerini yerine getirdik. Allahü Teala'ya ibadet ettik. Onun bize haram kıldığını haram, helal kıldığını helal bildik ve öyle amel ettik. Bu yüzden kavmimiz bize düşman olup zulmetti. Bizi dinimizden döndürüp Allahü Teala'ya ibadetten vazgeçirip tekrar putlara tapmak için türlü işkencelere ve mihnetlere uğrattılar. Bize zulmettiler. Bizi sıkıştırdıkça sıkıştırdılar. Bizimle dinimizin arasına girdiler ve bizi dinimizden ayırmak istediler. Biz de yurdumuzu, yuvamızı bırakarak senin ülkene sığındık. Seni başkalarına tercih ettik. Senin himayene, komşuluğuna can attık. Senin yanında zulme, haksızlığa uğramayacağımızı ummaktayız, dedi. Hazreti Cafer konuşmasına şöyle devam etti.
Selam verme işine gelince biz seni Rasulullah'ın selamı ile selamladık. Birbirimize de öyle selam veririz. Cennettekilerin selamlarının da bu şekilde olduğunu Peygamber Efendimiz haber verdi. Bunun için yüce zatınızı öyle selamladık. Peygamber Efendimiz insanlara secde edilmeyeceğini buyurduğu için Allahü Teala'dan başkasına secde etmekten Allahü Teala'ya sığınırız. Necaşi, sen Allah'ın bildirdiklerinden biraz biliyor musun diye sordu. Hazreti Cafer, evet deyince Necaşi, onu bana oku dedi. Hazreti Cafer de Meryem suresinin ilk ayetlerini okumaya başladı. Ankebut ve Rum surelerinden okuduğu da bildirilmiştir. Necaşi ağlıyordu. Gözlerinden akan yaşlar sakalını ıslattı. Rahipler de ağladı. Necaşi ve rahipler, ey Cafer, bu tatlı ve güzel kelamdan biraz daha oku dediler. Hazreti Cafer Kehf suresinin başından itibaren okudu ki mealen kâfirleri yüce katından sadır olan en çetin bir azap cehennem ile korkutmak, salih amel işleyen müminleri de içinde ebedi olarak kalacakları güzel bir ecir cennet ile müjdelemek, Allahü Teala çocuk edindi diyenleri korkutmak için lafzında bir bozukluk, manasında bir tezat kılmadığı, ifrat ve tefritten uzak olan dosdoğru kitabı Kur'an-ı Kerim'i kuluna Muhammed aleyhisselama indiren Allahü Teala'ya hamdolsun.